Kıymetli hocalarım, tekrar merhabalar. Eğitimin temellerinde bireysel temelde ne var? Şimdi birey dediğimiz şey eğitim programlarının odak noktası ne hocam? Eğitim programlarının odak noktası zaten bireydir, kişidir, sensin ve benim. Bütün amaç, eğitimdeki amaç bireyi eğitmektir. Doğru mu? Bu anlamda bireyin eğitilmesi anlamında bireyin tanınması gerekir, ihtiyaçlarının belirlenmesi gerekir. Bu bireyin eğitimi için hangi program kullanılacak bunun bilinmesi gerekir. Ve eğitim sisteminin temelinde bireyin benzersiz özellikleri yer alır. Dolayısıyla her öğrencinin öğrenme hızı, öğreneceği şeylerin detayları ve kendi bilgi düzeyi farklı olduğu için, öğrenme düzeyi farklı olduğu için her öğrenci kendi öğrenme hızına ve öğrenme stiline sahiptir. Bakın, genel bir öğrenme stili demiyoruz. Her öğrencinin kendi öğrenme hızı vardır. Bir de kendi öğrenme stili vardır. Şimdi o stillerden de zaten bahsedeceğiz. Şimdi eğitimin bireysel temelinde bireysel farklılıkların olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ama bireysel farklılıklar eğitimi zorlaştıran bir şey değil, aksine kolaylaştıran bir şeydir. Çünkü bireysel farklılıklarla birlikte bireye sen bir rol biçtiğin zaman, ona eğitim verdiğin zaman onun ilgi, yetenek, kabiliyet, istidatlarını öğrenmiş oluyorsun ve ona göre de sen bireyi yetiştirmiş oluyorsun. O birey sonuçta mutlu oluyor. Mutlu olan bir toplumun bir parçası oluyor birey. Dolayısıyla bireysel farklılıklar aslında bir zenginliktir ve eğitim programları da bu bireysel farklılıklara göre tasarlanıyor. Eğitimde başarı ancak öğrencinin bireysel ihtiyaçlarını karşılayabildiğimiz ölçüde mümkün. Eğer sen bireysel ihtiyaçları karşılayamadın ve topluma tek tip bir eğitim sistemi uygulamaya çalıştın, o zaman işte gelecekte kendi bilgi becerisine göre hareket etmeyen, kendine uygun olmayan mesleği seçen bireylerle toplumu doldurursun. Bu da mutsuz bir toplum yapısı ortaya çıkarır. Eğitimin amaçlarını, eğitim sayesinde bireyler sorunlarına çözüm bulabiliyorlar. Her birey eğitim sistemine girerek potansiyellerini öğreniyor ve potansiyellerini nasıl geliştireceklerini de anlıyor. Aynı zamanda öğrencinin öğrenmekten ve öğrenmeyi öğrenmekten zevk alması için de eğitim çabalıyor.
Öğrenmek, öğrenmeyi öğrenmek. Bir de eğitimin bireysel amaçları, bireysel hedefleri var. Her öğrencinin bir birey olarak kendine özgü olduğunu kabul ediyoruz. Öğrencinin gelecekteki hayatı için bir rehberdir eğitim ve öğrencilerin fiziksel ve psikolojik açıdan sağlıklı bireyler olarak yetişmesini eğitim amaçlar. Eğitimin bireysel amaçları da bu. Bireysellik, rehberlik yapması, sağlıklı gelişime destek vermesi. Şimdi Maslow'un ihtiyaçları hiyerarşisi var biliyorsunuz. Bir aşamadan diğerine, piramidin bir basamağından diğerine geçiş yok. Biri tamamlanmadan diğerine geçilmiyor. Bunu daha detaylı diğer videolarda anlatacağım. Ama burada yine bir şema üzerinden görelim. Görseller zaten sizin aklınıza kalacaktır. En başta fizyolojik ihtiyaçlar var, yeme içme gibi. Yeme içme ihtiyacını biz karşılamadan güvenlik ihtiyacını karşılamamıza gerek yok. En başta karnımızı doyurmamız lazım. Karnımızı doyurduktan sonra güvende miyiz diye bir bakarız. Eğer güvendeysek ondan sonra sosyal ihtiyaçlar, sevme, sevilme, kendini kabul ettirme gibi şeyler geliyor. Ve bunları da yaptıysak eğer toplumdaki yerimiz nedir? Saygınlık ihtiyacı. Evet, bu var ve en son kendini gerçekleştirme, kendini kanıtlama en son basamak. Eğitimin bireysel bir temeli Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisindeki her basamağı dikkate alıyor. Öğrencilerin temel ihtiyaçlarından başlayarak fizyolojik, güvenlik, sosyal saygınlık ve kendini gerçekleştirme ihtiyaçlarının tüm aşamalarını eğitim destekliyor. Ve her öğrenci bireysel potansiyelini en üst düzeyde gerçekleştirmek adına her birey, her öğrenci eğitimden yararlanıyor. Şimdi Maslow'un teorisinin temelinde ne var? İhtiyaç var. İnsan davranışları onun belirli ihtiyaçlarını gidermeye yöneliktir. Ve ihtiyaçlar hiyerarşisi diyoruz ya, insan ihtiyaçları öncelik sırasına konuyor. Zaten biraz önce söylediğimiz şu ihtiyaçlar hiyerarşisi dediğimiz bu zaten bir nedir? Sıralamadır. Alt düzeydeki gereksinim karşılanmadan üste geçilmiyor. Bunu söylemiştik. Eğitim programlarının planlanmasında öğrenci ihtiyaçlarının belirlenmesinde Maslow'un ihtiyaçlar şeması, teorisi temel bir çerçeve, genel bir çerçeve sunuyor bize. Ve en son aşamada ihtiyaçlar hiyerarşisinde kıymetli hocalarım, en son aşamada ne var? En son aşamada hocam ne vardı? Kendini gerçekleştirme var değil mi? Peki kendini gerçekleştiren bireyin özelliklerine bakalım mı? Kendini gerçekleştiren birey Kendisini eleştirebilir, eleştiriye açıktır. Bağımsız ve özerktir. Kendi başına bağımsız karar verebilme yeteneğine sahiptir ve sorun çözebilme yeteneğine sahiptir. Bakın alt basamaklarda bu olmaz. Yani kıymetli hocalarım, yani sadece sosyal ihtiyaçları karşılama basamağında kalan kişi de bu benim saydığım şeyleri göremezsiniz. Bu en son aşamada var olandır. Yani karnı doyurdunuz, ondan sonra güvenliğini sağladınız, üste doğru gittiniz, üste doğru gittiniz, sosyal isteklerini karşıladınız, sevme, sevilebilme, ondan sonra toplumda yer edinme, en son kendini gerçekleştiren birey öz eleştiri yapabilir. Bunun altındakilerin yapmasının imkansız olduğunu söylemeyelim ama objektif bir şekilde öz eleştirisini yapamaz. Eğitim programları bireyin en temel ihtiyaçlarından en üst düzeydeki ihtiyaçlarına kadar tümünü karşılayabilme yetisi ve kabiliyetini insanlara, bireylere kazandırıyor ve videomuzun sonuna geldik. Evet, bu bölüm de bitti. Görüşmek üzere.